Cumhuriyet Halk Partisi Geleneksel Çarşamba Halk Toplantısı Kırklareli İl Binası'nda gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıda Kırklareli İl Başkanı Bora Terzi ve Merkez İlçe Başkanı Ozan Yetkin Hazar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonlar ve Ekrem İmamoğlu'nun fotoğraflarının kaldırılması hakkında açıklamada bulundular.
yirmi üç yıllık iktidarları boyunca ellerindeki belediyelerin hiçbirinin belediye herhangi bir belediye başkanı ile ilgili olarak bir soruşturma açılmamış. Böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Yani yirmi üç senedir belirlediğiniz bütün belediye başkanlarının hiçbir hata yapmadan belediyeyi yönetmiş olmaları ihtimali olabilir mi? Aynı durum, aynı durum şayet Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmuş olsaydı acaba neler olurdu?
Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yetkisi olmadığı halde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun görsellerinin, her türlü resminin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet binalarından ve toplu taşıma araçlarından kaldırılmasına karar verdi ve bu konuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir yazı gönderdi. Ne olursa olsun Ekrem İmamoğlu hakkında verilmiş kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı yoktur. Ceza hukukunun temel ilkesi olan masumiyet karinesine göre hiçbir kimse kesin hükümle mahkum olmadığı sürece suçlu sayılmaz, masumdur. Buna ceza hukukunda masumiyet karinesi denilmektedir. Maalesef Türkiye'nin e, en gözde yargı kurumlarından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın haksız bir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bu şekilde bir yazı göndermesini kesinlikle kabul etmiyoruz. Son günlerde A K P Genel Başkanı'nın ortaya attığı bir ahtapot var. Bu ahtapotun ne olduğunu Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel Salı günkü grup toplantısında açıkça ortaya koydu. Ben de buradan bir, bir de Kırklareli'lere bu ahtapotu göstermek istiyorum. Bu ahtapot, bu ahtapot kollarıyla işçiyi, işsizi, esnafı, memuru, emekliyi, çiftçiyi ve geleceğinden umutsuz olan genci sarmış durumda. İşte ahtapot bu. Bir de bu ahtapot, bu ahtapotun kolları uzanıyor bir yerlere. İşte uzandığı yerlerde bunlar. Türgev, Ensar, Kırk Haramiler, Beşli Çete, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti soygunu, Falyalı olayları, Çadır satan Kızılay, on yedi yirmi beş Aralık, e, sıfırlanan paralar, Yunus Emre Vakfı soygunu, dezenfektan satan bakan. Bunlar. İşte ahtapot bu. Ahtapotun kolları da buralara uzanıyor.